Arkadaşlar, bu videodan da herkese selamlar. Bu videoda Türkiye'den alan dışı çalışma vizesiyle Almanya'ya gelen arkadaşların Almanya'da karşılaştıkları zorluklardan, bazen hayal kırıklıklarından size bahsedeceğim. Kendi çevremden birebir gözlemledim tabii ki. Teorik bilgi değil, birebir gözlemlediğim bilgileri aktaracağım. Onun için çevrenizde bu şekilde Almanya'dan çalışma vizesi bekleyen, gelmek üzere olan, gelmiş olan kişiler varsa bu video onlar için çok faydalı olacaktır ya da belki siz de düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi geçen sene Kasım ayında benim birinci derece çevremden iki kişi Almancaları olmadığı için Almanya'dan iş teklifi alamadılar, iş bulamadılar Türkiye'deyken. Ama gelmeyi istiyorlardı gerçekten. Ve biz internetten bir firma bulduk. Bu firma 5000 euro para istedi. Bu 5000 euronun da tamamını her şey bittikten sonra, yani onlar size işi bulacak, iş kontratı yapacaksınız. Almanya'ya ön onay vizesi için başvuru yapılacak. Ön onay vizeniz çıkacak. Ön onayınız 81 A'nız çıkacak. Sonrasında konsolosluğa başvuracaksınız. Konsolosluktan pasaportunuza vize vurulana kadar bir kuruş para istemiyoruz dediler. Çok güvenilir geldi, mantıklı geldi. Kaybedecek de bir şey yok gibi değerlendirdik. Ve bahsettiğim şekilde benim çevremden birinci derece iki tane yakınım bu yolla başvuruda bulundu. Firma söz verdiği gibi çok hızlı bir şekilde Almanya'dan bir iş teklifi buldu. Sonra ön onay için başvuruldu. Yaklaşık 2-2,5 ay kadar ön onay beklendi. Sonra konsolosluk süreci, verdikleri sözleri birebir tuttular. Vizeleri pasaportlara vuruldu. Sonra pasaport teslim alma sürecinde tabii ki paralarını istediler. Ödendi paraları. Sonra Almanya'ya geldiler mevcut iş sözleşmeleriyle ve burada çalışmaya başladılar. Sonra ne oldu? Şimdi Türkiye'deyken bir iş sözleşmesi yapmışlardı. Bu iş sözleşmesi hatırladığım kadarıyla, örnek veriyorum, 3500 euro brüt maaş ya da 4000 euro brüt maaş, tam hatırlamıyorum maaşı. Orada bir çalışma saati var. İşte 40 saat çalışır. Şu mesleği yapar. Tanımlar gayet net. Saatlik ücret net. Her şey yerli yerinde. Tam zamanlı bir iş sözleşmesi. Sonra buraya geldiklerinde önce sağlık sigortası, Anmeldung için ikametgah kaydı gibi konularda biraz önemsememe durumları başladı. Birinci aydan sonra tabii ki paralarını aldılar bu arada. Maaşları yattı, sorun yok. Anmeldunglarını o arada bir 2-3 hafta gecikmeli de olsa, sağlık sigortaları 2-3 hafta gecikmeli de olsa yaptılar. Çok iyi şartlarda ev sağladılar ama çok iyi şartlarda değildi. Ama sonra bu kişilerin önüne yeni bir sözleşme koydular. Abartmıyorum, sözleşme 13 sayfa ve 13 sayfayı okudum. Sözleşmede şartlar şu şekilde. Bir kere sözleşme kesinlikle bir tam zamanlı iş sözleşmesi değil. Sözleşme bir ek iş sözleşmesi gibi. Yani saatlik çalışan gibisiniz. Yani Hangi meslek grupları çalışıyordur? Yani ev temizleyicileri, akşamları işte kendi iş yerinden çıkıp başka bir iş yerine, garsonluk için, başka bir şey için giden insanlara yapılacak bir sözleşme bana göre. Yani sözleşmede diyor ki işte bu kişi saatlik 15-70 euro para alır. Haftalık minimum 24 saat çalışır. 60 saate kadar da çıkabilir. Fakat 24 saatin üzerinde, 24 saat dahil 15-70 euro, 24 saatin üzerinde çalıştığı 60 saate kadarlık sürede de eğer işverenin ihtiyacı olursa kişiyi işe çağırabilir, kişiye iş verebilir ve her bir saat içinde yine 15-70 euro öder. Brüt tabii ki bu rakamlar. İşveren ya da şahıs ilk 3 ay içerisinde 15 gün öncesinden haber vermek şartıyla bu sözleşmeyi feshedebilir. 6 aylık toplam çalışma süresi toplamda onun bir ortalaması var. Ortalama 45 saatti yanlış hatırlamıyorsam. 6 aylık ortalama toplam çalışma süresi 45 saati geçemez gibi bir ibare var. Yani bu ne demek? Sizi işte birinci, ikinci, üçüncü ay haftalık 60 saat çalıştırdı. Bu fazla Almanya standartlarına göre, burada normali 40 saat. Yani haftalık 20 saat, 20 saat, 20 saat fazla çalıştınız diyelim. Son 3 ay ortalamayı 45'e tutmak için, şimdi matematik hesap detaylı yapmayalım ama siz hesaplarsınız. O zaman son 3 ayda sizi 40 saat değil 30 saat çalıştırması lazım ki 6 aylık ortalamayı 40 saatte tutabilsin gibi bir durum var. Bu da tabii ki sizin garanti maaşınız olmadığı için kalan 3 ayda eğer işveren isterse böyle bir inisiyatifi var ve sizi daha az çalıştırabilir, size daha az maaş verebilir. Siz de yükümlülüklerinizi yerine getiremeyebilirsiniz. Bu birinci problem. Yani sandığınızdan daha az maaş alabilirsiniz. İkinci problem, bu yolla buraya gelenlerin mutlak suretle, bunlar şoförlük de yapıyorlar aynı zamanda, paket dağıtımında araç kullanıyorlar. Amazon araçlarını kullanıyorlar ya da şirketin başka bir dağıtım şirketi de olabilir. Onların araçlarını kullanıyorlar. Trafikte aktif şekilde araç kullanabilmeleri için Almanya'ya gelip burada Anmeldung yaptıkları ilk günden itibaren 6 ay boyunca Türk ehliyetlerini Almanya'da kullanabiliyoruz. 6 aydan sonra bu ehliyetlerin artık geçerliliği yok ve araç kullanamayız. Ehliyet alma süreci de minimum 4 ay sürüyor. Eğer ilk girişte geçerseniz 4 ile 6 ay arası sürüyor. İkinci defada, ilk seferinde başarısız olur. İkinci, üçüncü seferde geçerseniz tabii ki bu süre uzar ama en kısası ortalama benim öğrendiğim yöntemle 4 ay sürüyor. Bunu da ayrıca detaylandırırım başka bir videoda. Yani sizin Almanya'ya geldikten sonra hızlı bir şekilde ehliyet değişimi için başvuru yapmanız lazım ki iş yerinde 6 ayınız dolmadan yeni ehliyetinizi alıp çalışmaya devam edebilirsiniz ve para kazanmaya devam edebilirsiniz.
Şimdi şirket burada sürücü kursuna yazılmaları için Türkiye'den getirdiği personele destek olmadı. Bir sürücü kursu bulamadılar. Sürücü kursu ararken Türk nüfusunun çok olmadığı bir bölgede oldukları için, hatta şehirde oldukları için Almanca bilgileri yok, İngilizce bilgileri çoğunun iyi değil ve kurslar kabul etmedi, biz sizin kaydınızı yapamayız dediler. Öyle olunca sürücü kursuna kendileri de kayıt olamadılar. Sonrasında ya işte Berlin yakın, 2 saatte trenle gidilebiliyor. Berlin'de bir kursa yazılalım, Berlin'den ehliyetimizi alalım kararı verdiklerinde de ben onlar için araştırma yaptım. Benden rica ettiler ve sürücü kurslarıyla konuştuğumda şu bilgiye ulaştım. Evet, bu teknik olarak yapılabilir ama asıl ikametgahınızın, birinci ikametgahınızın Berlin olması lazım. Çalıştığı yer başka şehir olduğu için bu kişilerin dolayısıyla asıl ikametgahları da buraya olamıyor. Dolayısıyla bir çıkmaza girdiler. Ehliyet değişimi için kursa kayıt olamıyorlar, sürücü kursuna ve ehliyetleri bir süre sonra bitecek. Çok kısa süre sonra. Ve sonra hiç çalışamıyor durumda kalacaklar. Değiştiremezlerse ehliyetlerini, ki şu an değiştirebilecekler gibi görünmüyor. Dolayısıyla çok büyük bir problem. Burada tabii ki şirket sizi getirdikten sonra çok önemsemiyor. Benim anladığım, gördüğüm kadarıyla aldığım izlenim o. Çünkü sizin gibi gelmek isteyen çok fazla insan var. Muhtemelen şöyle düşünüyor olabilirler. 5000 euroyu aldık. 2500 eurosunu Türkiye'deki bizimle iş yapan Ahmet şahsı, X şahıs aldı. 2500'ünü belki onlar alıyordur diye tahmin ediyorum. Tamam, o zaman Mehmet gider, Ali gelir. Ali gider, Ayşe gelir. Biz sürekli böyle insan getirerek hem getirirken para kazanırız, hem de bu insanları burada ucuza çalıştırarak ticari olarak da kar ederiz diye düşünüyorlar muhtemelen. Çünkü verilen parayı hesapladığımda aslında tam zamanlı bir sözleşmeye göre asgari ücret ya da asgari ücretten bile daha düşük bedelle çalışıyor oluyorlar. Bu biraz belki bir sene falan Almanca biraz öğrenene kadar göz ardı edilebilir. Çünkü dil bilmiyorsun, mesleğinle alakalı çalışamıyorsun ya da mesleğin yok falan. Olur, bazı zorluklar yaşanabilir. Hani para konusu biraz esnek olabilir, özellikle bekarsanız, ama evliyseniz tabii ki problem. Ama tabii ki şey kabul edilemez. Birinci sözleşmeyi Türkiye'de Yabancılar Dairesi'ne başvuru yaptığınız zamanki asıl sözleşmenin üzerine ikinci bir sözleşme imzalatmak, ya merak etmeyin bu sözleşme senle benim aramda, sen yine Yabancılar Dairesi'nde vize uzatma randevusunda ana sözleşmenle gidip vizeni uzatmayı başvurabilirsin gibi bir bilgi veriyorlar. Yani tabii biraz illegal, gri bir mesele ama Türkler bunu tercih ediyorlar. Ve tabii ki buradaki ortalamaya göre daha kötü şartlarda daha ucuz sizi çalıştırmayı tercih ediyorlar. Ya bu firmaların bence birçoğu sözünde duruyor. Dolandırıcı olan da vardır mutlaka ama birçoğu zaten siz burada çalışırken ekstra kar ettiği için aslında işlerine geliyor. Dolayısıyla dolandırıcı oranı bence az. Ama tabii kesinlikle ucuza çalıştırıyorlar ve iyi şartlarda sizi çalıştırmıyorlar ve çok da el üstünde tutmuyorlar. Ve tabii bunların hepsi vize uzatma süreçlerinde toplanıp önünüze bir yerde gelecek. Yani Almanca bilmiyorsun, iş yerin sana bir sözleşme yapmış üzerine saatlik. Sen iş yerin seni insani şartlarda çalıştırmazsa, memnun olmazsan iş yerinden sana önceki sözleşmenin üzerine başka sözleşme yaptırdığı için aslında o sözleşmeyle seninle istediği gibi sözleşmeyi feshedebilir. İstediğini yapabilir. O kadar profesyonel, ince düşünülmüş. Biz buna Türkçe'de çakallık diyoruz. Öyle hazırlanmış bir sözleşme özeti. Ya dediğim gibi 13 sayfa, şimdi hangi birini anlatayım? Ama sözleşmenin tamamını okuyunca kızıyorsunuz. Gerçekten bu sözleşmeyi bir insan, özellikle bir Türk başka bir Türk'e niye yapar? Yani. Ama durum böyle. Ve bu firma Türkiye'den işte 6 kişi getirmişti. Firmayı araştırdığımızda en başta firma küçük bir firma. İşte 5000 euro sermaye ile kurulmuş. 2023 yılında kurulmuş falan. 5-6 kişiye Yabancılar Dairesi problem çıkartmadı. Sonra geçen ay 20 kişi için daha başvuruda bulunmuşlar. Yabancılar Dairesi de dolayısıyla demiş ki, bunlar benim tabii ki tabirim. Ya sen kimsin? Daha dünkü firmasın. Öz kaynağın 5000 euro. Sen nasıl 20 kişi daha getiriyorsun deyip şüphelenmişler ve incelemeye gitmişler firmayı. Sonrasında tabii inceleyince ya sen bize verdiğin sözleşmelerde bu insanlar Fachkraft olarak, yani nitelikli işçi olarak çalışır dedim ve bir iş tanımı var. Bizim gördüğümüz, incelediğimiz bu insanlar çalışırken sözleşmede senin belirttiğin iş tanımlarının hiçbirini yapmıyorlar ve bunlar nitelikli işçi olarak çalışmıyorlar. Normal vasıfsız bir işçi olarak çalışıyorlar deyip firmadan savunma istemişler bu konuda. Tabii ki bu iş nereye gidecek bilmiyorum. Belki firma para cezası alıp kurtulacak. Belki firmayı kapatacaklar. Belki çalışma sözleşmelerini iptal edecekler. Belki komple vizelerini iptal edecekler. Belki artık bu iş yerinde çalışamazsınız. Size 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay neyse iş arayacağınız bir süre tanıyoruz ya da vizenizin sonuna kadar süre tanıyoruz diyecekler. Belki de hiçbir şey olmayacak. Belki de firmaya küçük sadece bir para cezası kesecekler. Çalışanlara hiçbir şey olmayacak. Ama üzerine çok deneyim olan, farklı firmalardan benzer bilgilere sahip olduğumuz bir konu değil ve şu an konunun nereye gideceği hiç belli değil. Bu konu sonuçlandığında da gene ne olduğuyla alakalı bilgi vermek istiyorum size. Şu an böyle bir durum var benim çevremde ve tabii ki bu şartlarda çalışan arkadaşlar, ben gidip kendilerini ziyaret ettim.
Çok herkes hayal kırıklığı içinde tabii ki, üzgünler ve ne yapacaklarını bilmiyorlar. Herkes bir yandan başka işler arıyor. Ne iş olsa yapacak durumdalar. Çünkü herkesin amacı öncelikle Almanya'da kalmak. Para da kimsenin çok umurunda değil ilk etapta, belki bir sene iki sene için. Burada kalmak ve burada kalabilecekleri bir iş sözleşmesine sahip olmak. Saatlik iş sözleşmesi sen buraya geldikten sonra yapılması hayal kırıcı bir şey. Dolayısıyla bekleyip göreceğiz bu sürecin sonunda neler olacak. Ben de sonucu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ekstra sorular olursa da seve seve bu konuyu da daha detaylı videoda yapabilirim arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.